Merhabalar, bugün Uretech üç yüz watt tam sinüs invertör videosunu çekeceğiz. üç yüz watt invertörümüz on iki volt batarya ile çalışır, akü ile çalışır. iki yüz yirmi volt şebeke çıkışı gibi çıkış verir. Kutuya baktığımızda kutu bu şekilde. Burada bilgilerimiz var. Marka Uretech, model numarası P S üç yüz. on iki voltla çalışıyor. Yani on iki volt akü grubuyla çalışmakta. on iki voltta otuz ampere kadar, e, enerji çekmekte. Enerji verimliliği yüzde doksan iki gibi yüksek bir verimlilik. Kullanılabilir batarya tipleri kurşun asit ve lityum batarya. Kurşun asit dediğimiz sulu akü, kuru akü, jel akü, A G M akü, bu tarz akülerimiz. iki yüz yirmi çıkışımızla alakalı rated power, yani aktif çıkışımız üç yüz watt, A C voltaj iki yüz yirmi volt, frekans elli hertz, e, sinüs dalga formu da tam sinüs formunda. E, giriş korumaları on buçuk volt, on bir volt, bunlar düşük voltaj korumaları, düşük voltaj kapatma on volt, batarya yüksek voltaj alarmı on beş volt, batarya yüksek voltaj koruması on dört buçuk volt, batarya yüksek voltaj kesme voltajı on beş buçuk volt. Yani burada koruma fonksiyonları yazmakta. Şimdi kutu açılışına geçiyoruz. Kutumuzu açıyoruz. Öncelikle bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor içerisinde. İnvertörle ilgili temel bilgiler. Tabii kullanım kılavuzumuz İngilizce ama biz burada tamamıyla Türkçe bir şekilde anlatacağız. Nasıl uygun kullanım olduğunu sizinle gözlemleyeceğiz. On off tuşumuz var. Negatif terminalimiz, yani akü bağlantısı için pozitif terminalimiz. A C çıkışımız var. L E D lambamız var. L E D ekranımız var. U S B portumuz var. Telefon şarjı, tablet şarjı için. Uzaktan ko-, kumanda kontrolü için, eee, çıkışımız var. Topraklama terminalimiz var. Havalandırma fanımız var. Eee, opsiyonel olan ürünler uzaktan kumandası, kontro-, kontrol kumandası ve, eee, D C kablosu, akü bağlantı kablosu. Burada hata kodlarımız var. sıfır bir hata kodunda, e, soğuk başlatma hatası diyor. sıfır iki hata kodunda, e, voltaj yüksek diyor. Akü voltajı ile alakalı. sıfır üçte bo-, voltaj düşük diyor. sıfır dörtte, e, aşırı yük çekilmiş olabilir. Bununla alakalı başlatma hatası diyor. sıfır beş yine yüksek voltaj hatası. sıfır altı düşük voltaj hatası gibi burada hata kodlarımız var. Temel bilgileri var burada.
Burada invertörün bilgisi var. on iki voltla çalışır. otuz amper tüketim, yüzde doksan iki verimlilik, üç yüz watt. Temel bilgileri de buradan ulaşabiliyorsunuz. Bu da opsiyonel olan uzaktan kumandanın görseli. Şimdi kutuyu çıkartıyoruz. Süngerlerimiz var. Koruma süngerlerimiz. İnvertörümüzü çıkarttık. Poşetini çıkarttık. İnvertörümüz görsel olarak bu şekilde. Kutumuzu kenara alıyoruz. üç yüz watt, on, çıkış on iki volt, iki yüz yirmiye dönüş. on iki volt aküyle çalışıyoruz. iki yüz yirmi volt çıkış veriyor. Ee, gemide, karavanda, bağ evinde, güneş enerji sisteminin olduğu yerlerde kullanılabilir ürünümüz. üç yüz watt tam sinüs invertör, Pure Sine Wave, yani şebekeden nasıl enerji alıyorsanız üç yüz watt'a kadar aynı enerjiyi alırsınız. Cihazın kapasitesi üç yüz watt'tır. Şimdi görüntüye geliyoruz. Burada bir tane priz çıkışımız var. Burada batarya durumu, iki yüz yirmi çıkışı, hata koduyla alakalı ledlerimiz var. Led göstergemiz var. Burada ekranımız var. Voltajı görüntüleyebiliriz. Ne kadar enerji tükettiğimizi görüntüleyebiliriz. Burada U S B çıkışımız, telefon, tablet şarjını yapabiliyoruz. Burada remote, yani uzaktan kontrol için bir kumanda. Opsiyonel bir ürün. İhtiyacınız olması durumunda ekstra olarak alım yapabilirsiniz. Burada akü bağlantı kısmımız var. Gördüğünüz gibi izolasyonlu, herhangi bir kaza durumu gerçekleşmesin diye koruma kapları var. Şurada topraklama yapabileceğiniz bir topraklama alanımız var. Burada da on off tuşumuz var. Fanıyla beraber çalışan. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi akü bağlantısını yapma, yapmak için buradaki koruma kaplarını çıkartmamız gerekiyor. Çıkarttık. Kenara aldık. Gördüğünüz gibi yıldız uçlu buralar. Buralardan akü bağlantısı yapacağız. Tabii akü bağlantısı yapabilmek için ekstradan kablo alma ihtiyacımız var. Ürün beraberinde kablo gelmiyor. altı milimlik bir akü kablosuyla aküler arası bağlantınızı yapabilirsiniz. üç yüz watt için altı milim yeterli kalınlıkta. Opsiyonel olarak tercih edebileceğiniz kablo da bu. Şimdi bu kabloyu açacağız. Bağlantı, aküyle bağlantılarını yapacağız.
Kabloyu açtık. İnvertörümüzü şöyle kenara aldık. Akümüzün bağlantılarını yapmak için akümüzü çektik önümüze. Uçlarını açtık akümüzün. Akü test videosunda akümüzü on iki volt yüz amper jel akü olarak yapıyorum. Ama dediğim gibi kuru, sulu, jel, A G M, lityum akü fark etmez. Tüm hepsiyle cihaz uyumlu, uyumlu olarak çalışabiliyor. Bu sadece test videosu olduğu için kolaylıkla testini yapabilmemiz için yapıyoruz. Akü bağlantılarımızı şöyle uygun bir şekilde, sağlam olacak bir şekilde bağladım. Artı kutbumu bağladım. Şimdi eksi kutbumu bağlayacağım. Eksi kutbumu bağlıyorum. Eksi kutbumu, kutbumu da bağladım. Bunların hareket etmemesine, sağlam olmasına özen göstermemiz lazım ki cihazımız sağlıklı bir şekilde çalışabilsin. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Şimdi akü bağlantımı yaptım. Sırada invertörümün bağlantısı var. İnvertörümün bağlantısını yapacağım. Açıyorum. Negatif olan kısmı akümüzün eksisini takacağız. Eksi ucunu. Akümüzün eksi ucu. Tabi burada dikkat etmemiz gereken şeyler var. Nedir? Artı eksi ters bağlanması durumunda cihazda arıza meydana gelir. Bu hususa özellikle dikkat etmek gerekiyor. Dikkatli bir şekilde işlemleri yapmak gerekiyor. Cihazımın önce eksisine bağladım. Kapağını takacağım. Evet, taktım. Şimdi artı bağlantısını yapacağım. Görüyorsunuz pozitif, negatif, eksi, negatife, pozitife de artı bağlantımız yapılıyor.
Şimdi ufak bir ark yapabilir. Bu ilk bağlantıyı yaptığım anda endişelenmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi ufak bir ark yaptı. Endişelenecek bir şey yok. Doğal enerjiye ulaştı çünkü. İnvertörün çalışması için olması gereken bir şey. Bunu güzelce sıktık. Kapağımızı, izole kapağımızı kapattık. Bağlantımızı gerçekleştirdik. Şimdi burada on off tuşumuz var. Açma kapamızı buradan yapacağız. Açtım. Fan çalışmaya başladı. İnvertörümün ekranı geldi. on iki nokta altmış dört volt akü voltajını görüyorum. Şu an herhangi bir çıkışla alakalı bir sıkıntım yok. on iki nokta altmış iki volt, on iki nokta altmış dört volt. Ee, şimdi test videolarımıza başlayalım. Öncelikle bir aydınlatma çalıştıracağım invertörümle. L E D lambamız var. Takıyorum. Gördüğünüz gibi. Buradan kaç watt çektiğini görüntüleyebiliyorum. Akü durumumu görüntüleyebiliyorum. Şu an on bir watt gibi bir tüketimi var bu lambanın. Akü voltajım on iki nokta elli beş volt. Şimdi söktüm. Test videomuzda biraz cihazlar çalıştıracağız. Onunla alakalı buraya bir tane dörtlü priz takıyorum. Dörtlü prizimi taktım. Aydınlatmamı takıyorum. Aydınlatmamı taktım. Bir tane laptopum var. Laptopumu takacağım şimdi. Laptopumu taktım. Laptopum burada. Şurada görüntüleyebiliriz. Şurada şarj durumunu şey yapabiliyoruz. Şarj edip etmediğini görüntüleyebiliyoruz. Geldim.
Biraz şey zorluyor. Priz zorluyor. Şöyle bakalım. Prizin azizliğine uğradık. Çıkartalım, deneyelim. Şimdi laptopumu da taktım. İnvertör takacağım. Evet, laptopum şarj olmaya başladı. Gördüğünüz üzere. Laptopumu koydum yerine. İnvertörün fanı otomatik olarak devreye giriyor. Duruma bağlı olacak şekilde. Şimdi yazıcım var. Yazıcımı takacağım. Yazıcım kapalı, görüyorsunuz. Takıyoruz. Bugün üçlüyle alakalı biraz sıkıntı yaşıyoruz. Üçlü istediğimiz performanslı değil. Uzatmamız. Şimdi şunu çıkartalım. Taktık üçlümüzde. Evet. Yazıcımızı çalıştıracağız. Çalıştırdık. Bilgisayarımız şarj oluyor. Yazıcımız açıldı. Şimdi bir deneme yazdırması yapacağım. Yazıcının Wi-Fi'ye bağlanması biraz sürebilir. Hemen hazırlanıyor dedi. Gördüğünüz gibi çıktımızı alabildik. Yazıcıdan, invertörümüz aracılığıyla. Şimdi U S B çıkışından telefon şarjı yapacağım.
Görüyorsunuz şarj olmaya başladı. Çıkartıyorum. Çıktı. Tekrar takıyorum. Evet, şarj olmaya başladı telefonumuzda. Fan otomatik olarak devreye girer. Otomatik olarak devreden çıkar. Yani invertörün ısınma durumunu otomatik olarak algılar. Ona göre devreye girip devreden çıkar. Yani, e, fa-, oturma alanında fan sesi biraz rahatsız edici olabilir sizin için. Bunun için bir üçlü uzatma yardımıyla invertörü dışarıya bir yere koyup, e, üçlü uzatma yardımıyla iki yüz yirmi çıkışınızı alabilirsiniz. Böyle bir imkanınız var. Telefonumuz şarj oluyor. Şimdi opsiyonel olan uzaktan kumandamızı deneyeceğiz. Burada on off tuşumuz var. İnvertörün çalıştığını gösteriyor. Fault'ta hata. Yani akü boştur, aşırı yük çekiliyordur, çeşitli hataları da burada hata var mı yok mu oradan görüntüleyebiliyoruz. Şimdi uzaktan kumandanın bağlantısını yapacağım. Taktım. Uzaktan kumanda bağlantısını yaptım. Şu an invertör çalışıyor olarak gözüküyor. Burada arkadan ben kapatacağım. bir sıfır anahtarımız vardı. Bunu kapalı konuma getireceğim. İnvertörü kapattım. İnvertör çıkış vermeyi kesti. Kapandı. Fan durdu. Şimdi uzaktan kumanda üzerinden gerçekleştireceğim bu açma kapama işlemini. Şimdi on konumuna getiriyorum. Getirdim. İnvertör çalışmaya başladı. Çıkış vermeye başladı. Yazıcımızı açtım. Az önce elektrik gitmişti biliyorsunuz. Kapattığım için. Yazıcıyı çalıştırınca yine bir fazla tüketimden dolayı fan devreye girdi. Isınmasını önlemek için. Buradan off'a basıp tekrar kapatabiliyorum. Tekrar kapattım. İnvertör şimdi kapanacak. Kapandı. Çıkışım kesildi. Bu kablo opsiyonel. Dediğim gibi batarya kablosuyla beraber opsiyonel ürün. Ee, Yani uzaktan kumanda ihtiyacınız varsa bu ürünü opsiyon olarak tercih edebilirsiniz. E, açıklama kısmında bunların linkini bırakacağım. Tercih ettiğiniz hangisi ise, hangi ürünlerse onları alımını yapabilirsiniz. Kablo yaklaşık beş metre uzunluğu. Yani invertörü dışarıda bir yere koydunuz veya e, başka bir yere, alana koydunuz. Uzaktan kumandasıyla açma kapamayı rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şarj olmaya başladık. Yazıcımız açıldı. Telefonumuz şarj olmaya devam ediyor. Bakıyoruz. yüzde yetmiş bir şu an telefonumuz şarj oluyor. Kapattık. İnvertörümüzü kapattık. Ekstra olarak buradan da aç kapa yapabiliyoruz. Bu cihazımızda üç yüz watt'a kadar elektrikli aletlerinizi, elektrikli cihazlarınızı rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Teşekkürler.